Evet. Organik kimya önce sadece canlılar tarafından üretilebilen bir kimyasal olduğu zannediliyordu biliyorsunuz. Ama ondan sonra Friedrich Wöhler, Alman kimyacı, laboratuvar şartlarında amonyum siyanattan üre üretebilerek laboratuvarda ilk organik bileşiği üretti ve organik kimyanın canlı kimyasına bağlı kalmadığını, laboratuvarda da üretilebileceğini buldu. Mesela bunun sorusunu sormuş. Diyor ki organik madde sentezleyen ilk bilim adamı kimdir? Friedrich Wöhler. Şunların da kim olduklarını bir hatırlayalım da tabii bir işe yarasın. Berzelius adlandırmayla ilgili çalışan adamımız. Charles gaz yasası, Proust sabit oranlar, Kekule organik kimya ile ilgili birisi. Onu sonra konuşuruz. Organik maddeler. Organik maddelerin yapısında karbon ve hidrojen bulunuyor gençler. Yanında da oksijen, kükürt, fosfor, halojen gibi başka elementler de bulunabiliyor. Fakat bu konuda biliyorsunuz istisnalarımız var. İstisnalarımız çok önemli. Mesela buna uymayanlar vardı. Kimlerdi? Karbon tetraklorür kimdir? Organiktir. Ne var ki hocam bunda demeyin. Ne yok içinde? Hidrojen olmadığı halde, karbon ve klor içerdiği halde organik bir örneğimiz. Kaç tanesi organiktir? Karbon ve oksijen içeriyor, hidrojen olmadığı için organik olmaz. Karbon ve hidrojen içeriyor, organiktir. Karbon ve kükürt içeriyor, hidrojen içermediği için olmaz. Karbon, hidrojen ve oksijen içeriyor, fazlasından zarar gelmez. Organiktir. Karbon, azot ve sodyum içeriyor. Bu da organik olmaz.
Bir şey sorabilir miyim hocam?
Sor.
Hocam karbon, hidrojen, oksijen üçü de bulunursa mı olur yoksa oksijen olmasa da mı olur?
Oksijen olmasa da olur. Bak şurada ikinci örnekte karbon ve hidrojen içermesi ona organik dememe yetti. Buradaysa karbon hidrojenin yanında oksijen de olması onun organik olmasına zarar vermedi. Yani karbon ve hidrojen içermek kafadan organik olmayı sağlıyor ama istisnamız vardı. İstisnamızı buraya bir de bunu buraya yazalım.
CCN.
HCN inorganikti. Yani anorganikti. Hidrojen ve karbon içermesine rağmen şöyle biraz daha düzgün yazayım.
Tamam.
Hidrojen ve karbon içermesine rağmen, azot da içermesine rağmen anorganik bir örnekti.
Anorganik demek zaten organik olmayan demek biliyorsunuz gençler. Organiğe uymayan herkese anorganik diyoruz. Örnekler yazmış. Buradan hep beraber bakalım. Mesela karbon olmadığı için anorganik, karbon olmadığı için inorganik, karbon olmadığı için gene anorganik. Mesela karbondioksit sanki organik gibi görünür her zaman öğrencilere. Karbon içeriyor ama hidrojen içermediği için inorganik. Su da organik zannediliyor bazen. Hani insan vücudu üretiyor falan filan diye. Karbon içermediği için anorganik. NH3 anorganik. NaOH anorganik. Bunlar organik. Karbon ve hidrojen içeriyorlar. Karbon, hidrojen, azot içeriyorlar, organik. Bu tuzların hepsi anorganik. Bunlar da anorganik örnekler. Var mı sorunuz burada?
Kar
Karbon ve hidrojen birlikte olacak paşam. Mesela
C
o işte istisna. İstisnalar ne yapmıyor? Kaideyi bozmuyor. İki istisnamız var. CCl4 ile HCN. Hangileri anorganiktir? Yani organik değil.
Edirne değil mi hocam?
Mesela karbon, potasyum ve klor ikisi de karbon ve hidrojen içermeyen örnek, yani anorganik. Burada karbon var mı? Yok. Karbon içermediği için gene anorganik. Azot ve hidrojen gene karbon içermediği için anorganik. Hangisi organik değildir? Bakın. Karbon var, hidrojen var, organik. Şu köşeler karbondur. Biraz erken söylese de daha önce biz bahsetmiştik benzende. Ama organik kimyada bunu özellikle anlatacağız. Şu köşelerin hepsinde karbonlar var. Ve uçlarında da hidrojenler var. Benzen çiziminden hatırlıyoruz bunu sadece. Bu da organik. HCN, bakın bunu biraz önce istisna olarak yazmıştım. Karbon, karbon, oksijen, hidrojen. Okey. Karbon, hidrojen, oksijen tamam. Ama şu anorganik çünkü HCN anorganiktir.
Hangileri hem anorganiktir hem de asittir diyor. Bu karbon, hidrojen, oksijen içerdiği için organik ve asit. Bak OA yazdım, organik asit. Asitin as yazayım da anorganikle karışmasın. Şurada or yazayım. Organik asit. H2SO4. Karbon içermediği için anorganik. Ama sülfürik asit nedir? Bir asittir. O zaman anorganik asit. Bu doğru. NaOH. Karbon ve hidrojen içermediği için anorganiktir. Ama bir bazdır. Olmaz. Karbon, hidrojen ve azot içeriyor. Karbon, hidrojen içermesi onu zaten organik yapar. Ve NH2 içerdiği için, amonyak türevi olduğu için kendisi bir organik bazdır. O zaman burada da anorganik asitin örneği yalnızca 2'dir. Organik bileşikler canlı kaynaklı, anorganikler genellikle mineral ve cevherlerden elde ediliyor. Organikler yanıyor, anorganikler yanmıyor. Genelde diye konuşuyoruz. Anorganik bileşiklerin erime noktaları genellikle çok yüksek, iyonik oldukları için. Organikler kovalent, inorganikler genellikle iyonik bağlı. Organikler yavaş, inorganikler hızlı tepkime veriyorlar. Anorganik bileşiklerde entalpi daha fazla. Organik bileşiklerin kendine has kokuları var. Tuz kokusu dediğimiz zaman aklınızda bir şey oluşmuyor ama muz kokusu, çilek kokusu dediğiniz zaman oluşuyor. Çünkü onlar organik. Karbon 4 bağ yapabildiğinden dolayı organik bileşiklerin sayısı anorganiklere göre daha çoktur. Burada 4 bağ yapabilmesinden daha doğru laf şu gençler. Şunu bir hatırlatayım. Orada biraz eksik yazmış. 4 bağ yapmak bunu çok kimyasal bileşik oluşturmasını sağlamaz. 4 bağı farklı farklı yollarda yapabilmesi. Bunu sizinle hibritleşmede işlemiştik. Bu çeşitlilik organik bileşik sayısını çok arttırıyor. Hangisi yanlıştır? Organik bileşikler çoğunlukla kovalent bağlıdır. Doğru. Kendilerine has kokuları vardır. Doğru. Yanarlar. Doğru. Ana element karbondur. Doğru. Bileşikleri yanlış. 20 milyondan fazla sentezlenmiş organik bileşikler var. Peki bu sayı, bu kavram kim için doğru? Anorganikler için doğru.
Bakın burada Wöhler'in kimyasal tepkimesini gösteriyor. Amonyum siyanattan ne üretmiş? Üre üretmiş. X bileşiği anorganiktir. Tabi burada gene istisna olarak yazmamıştım bunu ama tabi bahsetmekte fayda var. Çünkü karbon var, hidrojen var. Bu amonyum siyanat da bir anorganik bileşik. Ama şuradan aklınızda gelsin. Yani Wöhler'in marifeti neydi? Anorganik bir maddeden organik bir madde sentezlemekti. Marifet buydu. O zaman giriş maddesi anorganik, ürettiği madde ise üre ise karbon, hidrojen veya azottan, oksijenden oluşan organik bir madde. X amonyum siyanat, biraz önce söylemiştim adını. Y ise üredir. Her iki bileşikte de karbon atomu 4 bağ yapmıştır. Karbonun zaten en büyük özelliği bileşiklerinde 4 bağ yapması. 1, 2, 3, 4. Burada da bunu açık çizmek lazım ama açık çizimini yaparsak gene 4 bağ yapmış olur. Organik bileşikleri elde etmek için hangisi kullanılmaz? Canlı, petrol, doğalgaz. Mesela doğalgaz, petrol, kömür bunlar zaten canlıların toprak altında kalıp fosilleşmiş halleriydi. Coğrafyadan biliyorsunuz. Yani bunlar canlı kökenli zaten. Burada bizim için kabul edilemez olan cevher, cevher anorganik bileşiklerin kaynağıdır. Basit formül ve molekül formülü bulmada örneklere geçeyim direkt gençler. Bunun anlatımını yaptım zaten. Kütlece %20'si hidrojen olan bileşik kimdir diyor. O zaman şöyle diyeyim mi? 100 gram bileşik olsa ne kadar hidrojen olur? 20 gramı. Ne kadar karbon olur? 80 gramı. Bunları neye çeviriyorduk biz? Mole çeviriyorduk gençler. 20 gramı hidrojen leması şurada yazıyor. 20 mol hidrojen 80'i de 12'ye bölersek 4 ile sadeleştirelim. 20 bölü 3 mol karbon. Şimdi kuralımız neydi hatırlayalım. Karbon yazıyorum. Hidrojen yazıyorum. Sonra karbonun altına karbonun molünü, hidrojenin altına da hidrojenin molünü yazıyorum. Sonra ikisini de tam sayı olacak şekilde çarpıyorum. O zaman bu ne olur? C 20 60. İkisi de 20'ye bölünüyor.
CH3 mü oluyor?
Evet. CH. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Tamam.
Evet hocam.
Aferin. Bu sefer bileşim karbon, hidrojen ve oksijenden oluşuyor. 4.6 gram bileşiğim var. 1.6 gram oksijen, 0.6 gramı da hidrojene toplayınca 4.6 etmiyor. Tabi geri kalan da 3. element olacaktır. Yani şöyle yazarsam karbon, hidrojen, oksijen. 1.6'sı buysa, 0.6'sı buysa, toplamı da 4.6 ise karbon kaçtır? O zaman x artı 2.2 eşittir 4.6 ise x eşittir 2.4 gram eder. Şimdi herkesi mole çevirelim. 2.4 gramsa 12'ye bölersem 0.2 mol karbon olur. Hidrojeni mole çevireyim. MA'sı 1. 0.6 gram bölü 1 0.6 mol hidrojen. Oksijeni mole çevireyim. 1.6. MA'sı 16. Evet. Şimdi karbon, hidrojen, oksijen. Karbonun molünü karbonun altına.
Hidrojenin molünü hidrojenin altına. Oksijenin molünü oksijenin altına yazıyorum. Bunların hepsini 10'la çarparsam C2 H6. Niye 10'la çarptın hocam? Çünkü tam sayıyla yazılırdı. Basit formül bir bileşiğin en küçük tam sayılara sadeleştirilmiş halinin adıydı. O zaman cevabımız C2H6. Var mı sorusu olan? Kimyasal tepkime kullanarak hesaplama. Bundan da bir tane soru hemen çözeyim. Dur bakayım, oksijenlisi var mı? Şu daha iyi. Ya neyse, bunu da çözeyim size de bir pekişme olsun sizin için. Bir hidrokarbon diyor. Hocam içinde oksijen var mı yok mu bileyim mi? Ya isminden belli. Hidro, hidrojen. Bir de ne içeriyormuş? Karbon. O zaman bu bileşikte kesinlikle oksijen olmaz. Burada bir sıkıntı yok. Yani acabası yok. Formülü CXHY'ymiş. O2 ile CO2 ve H2O çıkarmış. Şimdi bunun gramını biliyorum, bunun molünü biliyorum. Peki buradan nasıl bir yoldan yürüyüş yapacağım? Dikkat edin gençler. Burada olayın özü şu. Şurada ne kadar hidrojen varsa gram cinsinden, şu bileşiğin içinde de o kadar hidrojen olur. Yani bunların eşliği üzerine gideceğim. Yani nasıl yapıyorum? 0.8 mol H2O çıkmamış mı? Altında 2 var. O zaman bura ne olur? 1.6 mol hidrojen olur. Peki 1.6 mol hidrojen kaç gramdır? Eması 1 ya. 1.6 gram olur. O zaman benim 8.8 gramlık bileşiğimin 1.6 gram hidrojen değil miymiş? O zaman 8.8 gramlık bileşik karbondan ve hidrojenden oluşuyorsa 1.6 gramını çıkarttığım zaman 7.2 gramda karbonum oluşur mu? Yani olur mu? Olur. O zaman hadi karbonun molünü bulalım. Buradan 0.6 mol karbon olur. Ne yapıyoruz gene?
Karbonun altına karbonun molünü, hidrojenin altına hidrojenin molünü. Karbonun molü 0,6 idi. Hidrojenin molü şurada 1,6 idi. İkisini de 10'la çarpayım. C6 H 16. Ama basit formül en küçük tam sayı istiyordu. Bir de 2'ye böleyim. C3 H8. Tamam mıdır? Süper. 9,6 gram organik bileşik yandığında. Bakın gene aynı mantık. Bana karbondioksiti vermiş. Ben buradan ne yapabilirim? Karbondioksitin içinde karbona geçebilirim. Onun gramını bulabilirim. Oradan da derim ki bileşikte şu kadar gram karbon var. Bana suyu vermiş. Suyun molüne geçerim. Suyun molünden hidrojenin molüne, hidrojenin molünden hidrojen gramına geçerim. Derim ki bileşiğimde şu kadar gramda hidrojen varmış. Geri kalan da oksijendir derim. Bu birazcık daha dikkat gerektiren bir çözümdü. Bunu daha önce anlayamadıysanız bir kere daha dikkatle dinleyin. 6,72 litre kaç moldür? Hatta yazayım şöyle, direkt çözümü yapacaktım da. 22,4'e bölersem 0,3 mol karbon dioksit. Kaç mol karbon içerir? Karbonun altında 1 var. 0,3 mol karbon içerir. Peki kaç gramdır bu? 0,3 mol ise şu anda bileşiğimde 3,6 gram karbon olduğunu biliyorum. Sıra şurada, şu bilgiyi kullanmakta. 10,8 gramsa 18'e bölersem 0, hidrojenin altında 2 var, dikkat edin. Burada size belki eski bilgilerde zorlanıyorsanız bir hatırlatayım. Şu 2 ile çarptığımız zaman 1.2 mol hidrojen. MA'sı 1 olduğu için bu bizim en sevdiğimiz element. Çünkü gramıyla molü aynı, MA'sı 1 olduğu için. 1.2 gram da hidrojen. Şimdi gençler toplayalım. 3.6 buysa, 1.2 de buysa 4.8 gram neyim olur? Karbon ve hidrojenim olur. Bileşiğe bakalım. Bileşik kaçtı? 9,6 gramdı. O zaman 9,6'dan 4,8'i çıkarırsam, yani karbon hidrojenin 4,8 gram neyim çıkar? Oksijenim. Peki oksijenin molünü nasıl bulurum? 4,8 gramı 16'ya bölersem 0,3 mol oksijen olur. Hadi şimdi tekrar başlayalım. Neye başlayalım? Karbon yazdım, hidrojen yazdım, oksijen yazdım. Karbonun altına karbonun molünü şurada 0,3. Hidrojenin altına hidrojenin molünü 1,2. Oksijenin altına oksijenin molünü 0,3. Hepsini 10'la çarpayım. C3 H12 O3. Bir de bunların hepsi neye dönüştü şey yapılabiliyor? 3'e bölünebiliyor. O zaman C H 4 O. Var mı sorusu olan? Bu bileşiğin 0,02 molü 2,44 grammış. Açık formülü hangisi olabilir diyor. Karışık ve zor görünüyor ama aslında değil. 0,02 molü 2,44 gram olan bir şeyin MA'sı kaç olur? 244 bölü 2'den MA'sı 122 olur. Burası tamam mıdır? Şimdi şunları tek tek kapatalım. Kapatma ne demektir? Atom sayacaksın. 1, 2, 3, 4 karbon. Kaç hidrojen? 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10.
Kaç oksijen? 4. Yani şu kapalı formülü 120 çıkacak. 122 çıkacak. Biraz sonra bakarız. Hepsini kapatalım. C3 2, 3, 5, 6, 7, 8 O3. Şuna bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane karbon. 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane hidrojen. 1, 2, 3, 4, 5 tane de oksijen. Şuna bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 karbon. 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane hidrojen. 1, 2, 3, 4, 5 tane de oksijen. Ve şunu yapalım. 1, 2, 3, 4 tane karbon. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane hidrojen. 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. 8 tane hidrojen. 4 tane de oksijen. Şimdi şu kapalı formüllerden hangisi 122 ise cevap odur. Bakalım. 12 çarpı 4 48. 10 daha 58. 16 çarpı 4 64. 12 elde var 1 6 122. Direkt bu çıktı.
Çok çabuk oldu.
Evet. Bence diğerlerini hesaplamakla hiç uğraşmayalım. Çünkü mesela bir tane hesaplayayım sadece size. Şu 60, 10 daha 70, 16 çarpı 5, 80, 70, 80 daha. Şu 150 ediyor mesela. Bir tane daha hesaplayalım. 60, 80 daha 140, 152 ediyor. Yani hiç kendimizi üzmeyelim. Şansımızı da değerlendirelim. İlk denememizde doğru cevap bulduk. Şuradan hemen bir tekrar. Hangisi organik bir maddedir? Bakın. Tabii ki hepiniz gördünüz. Karbon, hidrojen, oksijen içeriyor.
Hangileri organik bileşen yapısında bulunmak zorunda değildir? Bulunmaz demiyor, bulunamaz demiyor.
Demir mi?
Zorunda değildir diyor. Karbon kesinlikle bulunmalı. Kimyanın karbon kimyasıydı diğer adı. Ama oksijen olsa da olur, olmasa da olur. Altın zaten beklenen bir şey değildir. Bulunmak zorunda değildir. 2 ve 3. Şöyle soru bakıyorum sizin için. Kütlece %20'si hidrojen olan bir hidrokarbon. Hidrokarbon diyor. Yani karbon ve hidrojenden oluşuyor. Ha, dersimiz birinci ders bitmiş galiba gençler, yanılmıyorum değil mi? Evet, size diyorum.
Bitti hocam.
50 geçe bitmişti değil mi?
Bitti.
Evet.
Hı hı.
Tamam.